Almanya'da 30 yıldır Türk'ün adını gururla taçlandıran, alanında öncü firma olan Eurocar el değiştirdi. Daha önce Kıskanç grubunun yönetiminde olan firmanın yeni yönetim kurulu başkanı genç girişimci Mahmut Altuntaş oldu. Bugüne kadar yapmış oldukları başarılı çalışmalarından dolayı Kıskanç ailesine teşekkür eden Altuntaş, daha da çok çalışarak müşterilerimizin talepleri ve memnuniyetleri doğrultusunda yolumuza devam edeceğiz dedi. Öte yandan firmanın genel koordinatörlüğünü yürütecek olan kanalımız Boztepe TV'nin Avrupa temsilcisi Savaş Çelebi de Almanya'da 22.385 firma arasında ilk sırada yer alan ve Türk firması olma özelliğini taşıyan Eurocar ailesinde görev almaktan dolayı memnuniyetini ifade ederken, almış olduğumuz sorumluluğun bilinci içerisinde çalışarak Almanya'da zirvede olan firmamızı daha da güçlendirerek geniş bir ağ oluşturup tüm Avrupa genelinde söz sahibi olmayı hedefleyeceğiz dedi. Bizler de Altuntaş ve Çelebi'yi kutluyor, başarılı çalışmalarının devamını diliyoruz.